Da.
Evet, şey var ya, yukarıda baz istasyonu var ya. Evet arkadaşlar, sohbet edelim. Soru sorun, bir şeyler anlatın. Biz buraya Perseid meteor yağmurlarını izlemeye geldik. Tepemiz hep yıldızlarla dolu.
Abi yukarıyı bir göstersene şöyle. Ben şu anda Instagram'dayım ya.
Göstereyim de. Şöyle bir göstereyim. Görünüyor mu yıldızlar?
Ha, geriden geliyor.
Hı?
Geriden geliyor. Dur.
Ön kameralar kaliteli olmadığı için
Daha bak şu anda. Daha en son bak şu.
görünüyor mu uzay?
İşte daha geri gelmedi ki.
Daha gelmedi. Seninki 10 saniye normalde gecikmeli gelmesi lazım ama daha geç geliyor.
Bak. Bak.
Allah Allah.
Daha yeni aldım. Hah, bak.
Yani şu anda uzay görünüyor mu?
Uzaya. Ha bak gözüküyor işte.
Şöyle yıldızlar görüyor mu?
Yıldızı gördün bak. Gözüküyor tabii.
Öyle mi ya?
Bak şu yıldız.
O zaman şey mi yapsak?
Bak şunlar da yıldız.
Telefonları kapattığımızda böyle telefonları uzaya doğru çevirsek acaba kaymalar görünür mü ki?
Gözükür tabii. Kaydalıyorlar ya o kadar. Hatta ben biraz önce kaydığını gördüm yani.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu hava ihtimali hiç yok. Ortam uygun. Sadece telefondaki şeyler, ışıkları kapatacağız.
Bak. Bak yıldızları görüyor musun?
Evet. Evet. Arkadaşlar size gösteriyoruz. Ne var başka burada? Ha şu var. Evet. Tadelle. Tadelle de Türk malı. Tadelle çok güzel gofret yapıyor. Değil mi?
Sarelle mi Tadelle mi?
Sarelle de aynı. Tadelle de. Biz yanlış yapmışız. Kamelyanın üstüne şuraya sereceğiz. Bak bakayım akşama kadar bir sağdan bir soldan. <laughs> Biz bir gün Ermenek'e gittik. Ermenek'te düğün var. Sana yemin ediyorum köyde damda yatılıyor, tamam mı?
Damla.
Abi çatıya çıktık iki kat mı ne? Ama var ya yemin ediyorum buradan daha fazla yıldız vardı.
Abi şu anda falan ben üşüdüm ya, kurban oldum. Ben şu anda bile üşüdüm. Damda şu anda oraya çıksam daha da beter.
Yok lan hava iyiydi.
O zaman.
Üzerimizde minder seriyorum zaten.
Ha, o zaman.
Ama şöyle baktığın zaman her taraf yıldız, bir oradan geliyor. Allah'ım böyle mükemmeldi ya. Ermenek var ya.
Ya şu anda burası da çok mükemmel abi. Bak.
Yani geçenki izlediğimiz yerde ay vardı. Ayın ışığı vardı. O kadar belli değildi. Şurası
YouTube'daki kardeşlerim bakın. Uzayı görüyor musunuz? Hatta size şöyle bir jest yapayım. Arka kameraya geçeyim. Bilmem görebiliyor musunuz? Konya. Yıldızları seyrediyoruz. Aleykümselam Gülten Hanım. Bu Doğulların en çok sevdiğim yönü ne biliyor musun?
Meyve suyun var mı? Suyun var mı tatlı?
Doğulu insanlar abi diye hitap ederler, tamam mı? Aleykümselam. Yani saygıdan, sevgiden dolayı Doğu'nun insanını çok severim. Böyle ayrı bir kültür. Abi büyüklerine karşı. İşte ne kadar güzel insanlar, Doğu'nun insanları. Aleykümselam. Umut kardeşim. Yayınımıza hoş geldiniz. Biz ne yapıyoruz? İki tane deli çıkmış. Ne yapıyor diye sormayın. Perseid meteor yağmurlarını izliyoruz. Bakın burada Hasan Bey var. Kardeşimiz. Göktaş avcısı arabamız da orada. Şöyle gösterelim.
Şöyle ışıkları da göster abi.
Bakın şöyle gösterelim. Ondan sonra şu yıldızları bir seyredin. Aman Allah'ım, o kadar güzel, o kadar güzel ki. Muntazam bir güzellik. Serkan Bey şu an müsait değiliz canım. Canlı yayındayız. Evet değerli arkadaşlar. Perseid meteor yağmurlarını seyretmek üzere. Aleykümselam. Şu an Konya'dan, şehirden 50 kilometre uzaklaştık. Antalya çevre yolunda böyle çok güzel bir göl var. Aleykümselam Yusuf kardeşim.
Teşekkür ediyorum Yusuf kardeşim. Ondan sonra Perseid meteor yağmurları. Hava çok karanlık. Ay yok. Allah'tan dolunay yok bugün. Dolunayın olmaması çünkü ay bir meşale gibi her tarafı aydınlatıyor. Bu manada şey oluyor. Nedir onun adı? Tam şey yapamıyoruz. Yıldızlar. Ama şimdi zifiri karanlık ve yıldızlar net görülüyor. Birazdan ışıkları kapatacağız. Ve ondan sonra uzayda Allah'ın izniyle o Perseid meteorit, o şöleni seyredeceğiz. 23'üne kadar devam edecek arkadaşlar.
23'üne kadar düşecek ama en net.
Ya 23'üne kadar en yoğun göründüğü günler. Görünürsün. 23'ünden sonra da gelirsin bakarsın ama tek tük görürsün yani.
Ama Türkiye'de daha da yoğun günler 15-16'sı mıydı?
13, 14, 12, 13, 14.
Ha, 13-14. Peki şu yol nedir abi? Yukarıda bak bir yol var. Toz gibi, toz gibi gözüküyor. Böyle bir yol var.
Evet.
Fark ediyor musun onu?
Gördüm onu, seyrettim.
O nedir?
Vallahi onlar sanki böyle yıldız kuşakları mı diyeyim, yıldız şeyleri mi? Hani böyle büyük teleskoplarla falan çekiyorlar da böyle görünüyor ya, çok güzel.
Hı hı.
Ama ismin ne olduğunu bilmiyorum.
Samanyolu mu?
Yok, Samanyolu bizim içinde bulunduğumuz yer. Hey Allah'ım ne güzel yaratmış ya. Kurban olduğum Rabbim. Kendi güzel olunca güzel güzel yaratıyor ya. Her şeyi mükemmel. En ufak bir çatlak yok. Diyor ya biz gökyüzünü mükemmel bir şekilde yarattık. Göz diyor, göğe diyor gözünüzü kaldırın bir bakın bakalım diyor. Herhangi bir eksiklik bulabilecek misiniz diyor. Ama yok. Göz yorulur diyor ama diyor o eksikliği bulamaz diyor. Ya.
Adem abi yıllar önce bunun videosu da var. Adamın biri Kur'an-ı Kerim'i araştırıyor. Oturuyor böyle balkonuna. Diyor ki hadi diyor bana bir mucize göster diyor. Bir mucize anlat diyor.
Evet.
Bir atıyor ayeti, göklerdeki yıldızlar <laughs> ve ay sizin için bir mucizedir diyor.
Ya.
Şu anda bunlar bir mucize.
Çok güzel ya.
Bence de.
Gafur hoş geldin Gafur Başkan. Ne var ne yok Mardin'de kardeşim? İşin gücün iyidir inşallah. Yok.
Elhamdülillah. Instagram'ı da kapattım. TikTok'a geçiyorum. Evet değerli dostlar. Reis.
Ne yapıyorsun abi? TikTok'a mı girdin şimdi?
Yok, Facebook'a girdim. Aslında
Benim yapmam gereken bir şey varsa ya söyle yapayım ha.
dur ya, Facebook'ta ben kendi kanalıma niye giriyorum ya? Şeye gireyim ya. TÜRKİYE METEORİT GRUBU sayfama gireyim sene ya. Oradan canlı yayın yapayım bari.
Aa, orada da güzel varmış ha.
He? Bu araba oraya kadar gitti. Gördün mü?
Hmm. Onların kafası güzel abi. Neyse akılsız bir akıllı bir adam orada ne işi var ya bunların?
Ya boş ver. Boş ver abi. Arabaya aşağı uçacaklar, ondan sonra akılları başlarına gelecek. Egzoz bile patlak. Çekirdek yok lan.
Şu mu çekilecek o mu?
O çekirdek.
Adem abi seninle ne güzel anlaşıyoruz. Kafamız uyuşuyor. Bir de şu işleri düzelttik mi? Şimdi ne?
Şey atalım, o bitti değil mi? Şey bitti. Şu tamek bitti değil mi?
Şu mu? Ne bitti?
At kardeş şurada çöpümüzü. Getir. Ha, etrafı kirletmek yok. Çöp poşeti. Ha.
İstiyor musun şey çubuk kraker falan?
Yok yemeyeceğim. Çubuk kraker. Hani acıkırsak diye.
Ne?
Şu an bana sodayı açarsan
Şöyle açayım.
var mı şeyin açabilecek bir şey?
Anahtarla açarım.
He?
Anahtarla açarım.
Tam karşımızda dağın şeyi var ya. Adamlar oraya kadar gitti.
Onlar inşallah aşağıya düşmez.
Hı?
Aşağıya düşmez inşallah onlar.
Ama orada yol vardır abi.
Abi var da yani aşağıya da
Benim arabada şey var. Pense mense var yani. <laughs> Açamazsın hemen. <laughs> Bende takım taklavat var bak. Dur hiç uğraşma.
dur dur dur. Ben şu ışığı tutsan bana.
Elini falan kestim mi? Hı.
Ben tam şey yapamıyorum. Göremiyorum ki.
Ben o öyle açılmadı. Eğerek mi açmıyor hemen? Hı?
Hı.
Teşekkür ettim.
Rica ettim. Al şunu da çöpe at da ortalık şey olmasın.
Ver kardeşim. Reşat Acar. Ne yapan birader? Kızılay Turkish Soda. Ya ya.
Hayat güzel yaşayabilene ha.
Şöyle arkadaşlar size şeyi göstereyim. Uzayı. Bulumya kapkaranlık. Kenara durduk böyle. Işık olmayan bir yerde. Değerli kardeşlerim uzayı seyrediyoruz. Hasan Efendi de sodayı açmaya çalışıyor. Çekirdeklerimiz burada. Nevalemiz burada. Açamadın mı?
İşte. O iş tamam.
Ve ne yapıyoruz? Perseid meteor yağmurlarını seyretmeye devam.
Pet bardaklarını atacaksın mı? Yoksa dursun mu?
İşi bittiği zaman atacağım.
Şurada bunu kullanmadık. İstersen kenarda dursun.
Ne güzel ya. Şu cırcır böceği.
Çok yedim, çok şiştim.
Yedin mi?
Şişirdi. Yeter gari. Daha fazla almaz. Sodamızı da içiyoruz. Evet değerli kardeşlerim. Şu an Antalya çevre yolu. Tahmini 50. kilometre Konya Antalya arası Seydişehir yolu üzerinde 50. kilometre. Burada Bulumya Göleti var. Bulumya Göleti'nin orada ne yapıyoruz? Göktaşlarınızı seyrediyoruz. Meteor yağmurları dediğimiz uygulama var biliyorsunuz. Yani ayın 23'ünde sona erecek. Size de tavsiyem bugün cumartesi. Zaten yarın iş yok. Böyle karanlık bir ortama giderseniz, bizim gibi kamp sandalyelerinizi alırsanız varsa sadece karanlıkta uzayı seyretmeniz yeterli. İnanın zifiri karanlık, o kadar yıldız var ki. Şöyle YouTube'daki kardeşlerimiz sayı bir artıyor bir düşüyor. Facebook'u açtık. Yani bu güzel atmosferi görmeniz lazım. Sadece uzaya bakacaksınız. Ondan sonra yıldız kaymalarına şahit olacaksınız. Meteor yağmur dediğimiz eski tabirle, eskilerin tabiriyle, söylemiyle yıldız kayması.
<laughs> Ama öyle böyle yıldız kayması değil. Tıpkı göktaşı gibi. <laughs> Hı?
Güzel oluyor değil mi? Yani heyecanlandırıyor insanı. Bir oradan bir oradan geçiyor. Aa buradan falan geçti değil mi? Hı?
Soğuk bir şeyler için de üşüdüm abi ya.
İyi de kardeşim sen benim montu da aldın. Ben ne halt yiyeceğim?
Vallahi aldım.
Sen niye taşımıyorsun arabanda? Benim arabamda her şey var da. Hı?
Ama abi buraya geleceğimiz planlı değil. Planlı olsaydı.
Niye ya? Şimdi Kozağaç'ta da üşüyebilirdin.
Ama Kozağaç'ta akşam kalmayacaktım ki. Ben senin için kaldım. <laughs> Üşüyorsan vereyim ceketini.
Ben de seccade var. Seccadeyi sererim onu.
Selahattin Bey buyurun. Buyurun Selahattin Bey. Döndün mü? Yoksa hala tatilde misin? Ey kurban olduğum Rabbim, şuraya 2 kilo bir göktaşı düşürüversen en değerlisinden. Biz de Selahattin gibi her sene tatile gitsek. <laughs> Zengin olmak böyle bir şey.
Yoktun şeyde.
Nerede? Instagram kapattım.
Kapattım Instagram'ı. Ben de diyorum ya.
YouTube'da ve Face'teyim şu an. Face'te de Türkiye Meteorit Grubu. Hadi Hasan Çavuş, geriden gel.
Dedim şuradan bir göreyim seni. Göremedim ya.
Canlı yayını bitirelim artık.
Şu güzelliğe bir bak ya. Şu güzelliğe bir bak. İnsanın var ya, yemin ediyorum yukarıya çıkıp tekrar gelesi geliyor ha.
Bakın arkadaşlar.
He?
Işığı kapatacağım şimdi. Bakın ışığı kapatacağım. Tamam mı? Şimdi şu karanlığa bir bak.
Adem abi şimdi bir kaysa da hemen izlesek. He?
Şimdi tam zaman işte. Bak ne güzel değil mi?
Bak şu yolu görüyor musun, şu yolu? Şu yolu fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Bak o yolu merak ettim. Bazı yıldızlar var bak yukarıda en tepede, gördün mü abi? O nedir abi? Niye o kadar o parlak diğerlerine göre?
Büyük küçük.
Yani geçen hani Venüs diyordun, Merkür diyordun. Şimdi Merkür'ün orada ne işi var?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Kim var orada? Evet. Her ihtimale karşı şunu kafama takayım. Değil mi?
Bu da orijinalmiş abi.
Ha, güzel değil mi?
Senin her şeyin orijinal.
Dur şöyle yapalım.
<laughs>
Kapattık. Şöyle açtık.
Onu da ol. Allah Allah. Nazar değdin kardeşim.
Maşallah ya.
Dur. Ha, şöyle yan taraf oldu değil mi?
He.
Baya görünüyor ama.
Bayağı iyi ya.
Neyse kapatalım bunu.
Şunun şarjı bitti, haberin olsun. Şarja koy dersen koyayım şunu.
Ciddi mi diyorsun?
He.
Arabaya takalım mı?
Takalım mı?
Getir de ben takayım. Ver.
Tak dersen ben nerede takacaksın tak. Söyle sen de zahmet etme.
Şey var.
Şuna takabilir miyim?
O onu olmaz. Onun kablosu gıcılaştı ya.
Buraya mı takayım?
Aç onu bir. Eğer büyükse büyük küçük.
Şuna mı ya?
Yok ver şunu. Ulan Hasan, ulan Hasan, ne ceket getireyim, ne bir şey getireyim. İzle böyle şunu. Oradan şey yapayım.
Çağırıyor mu?
Ama şöyle
İstersen bunu vereyim sana, mağdur bırakmayın.
gel. Şimdi bunu şöyle şey yapıyoruz Hasan'cığım. Bu benim seccadem. <laughs> Bak sıcacık oldu. <laughs> Ateş mi yaksak ne yapsak?
<laughs>
He?
Kadınların şey yaptığı gibi ha.
Şal gibi mi diyor?
Şal gibi.
Ne yapalım abi? Millet kafelere gidiyor. Bir sürü para kösülüyor. Bir de bunlardan alıyorlar ya üzerlerine.
He.
<laughs> Biz doğal ortamdayız şu an. Yayınları kapatalım. Yukarıya odaklanalım. Ve yıldızlarımızı seyredelim. Arkadaşlar
Aa bak düştü, gördün mü?
hepinize hayırlı geceler.
Gördün mü?
Yok, görmedim.
Hadi nasıl görmezsin onu ya?
Vallahi görmedim. Ben daha hiç görmedim. Yeni geldiğimden beri.
İkinciyi gördüm ben. Abi oraya bakacağım diye biraz da bu tarafa baksana.
Yayına bakacağım diye şeyi kapatacağım. Şimdi zifiri karanlık ya.
Bak şu uçak, onu gördük bak, o uçak. Abi bak, birisi tam o uçağın olduğu yerden düştü, birisi de tam şu üstten düştü.
Değerli dostlar, hepinize hayırlı geceler. Saygılar sunuyorum. Bunu kapattım.